Sağlıklı Türkiye Yüzyılı kapsamında altmış birinci il ziyaretimizde Kocatepe'nin kahramanlık destanı yazan yiğitlerin mekanı Afyonkarahisar'dayız. Afyon'da sağlık hizmetlerini değerlendireceğiz, yatırımlarımızı değerlendireceğiz, daha iyi hizmet sunabilmek için neler yapabileceğimizi, aynı zamanda da sağlıkla ilgili geleceği planlayacağız. Gerçekten Afyon sağlık hizmetleri anlamında son yirmi senede çok büyük gelişim göstermiş durumda. Burada toplam yirmi dört hastanemiz var. Bir tane üniversite hastanemiz, büyük bir devlet hastanemiz ve baktığınız zaman da sağlık hizmetlerini iyi sunan bir insan gücü olan Afyon'dayız. Tabii yatırımlarımıza da devam ediyoruz. Biliyorsunuz Emirdağ Hastanemizi inşallah iki bin yirmi altının başında milletimizin hizmetine açacağız. Bolvadin Hastanemizin inşaatında da inşallah e, bir yavaşlama olmuştu. Onun da iki bin yirmi altının başına itibaren hızlı şekilde başlayıp iki bin yirmi altı sonuna veya iki bin yirmi yedinin başında insanlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Ağız Diş Sağlığı Merkezimizi de inşallah çok kısa zamanda milletimizin hizmetine sunacağız. Biz biliyorsunuz koruyan diyoruz, koruyucu sağlık diyoruz. Bu konuda da Afyon iyi yerlerde. Dört tane Sağlık ve Hayat Merkezi var. Özellikle Sağlık ve Hayat Merkezlerine artık M R C'den randevu alabilir hale geldi toplumumuz direkt. Aile hekimlerimizden ve devlet hastanelerimizden de buraya randevu alınabilir halde. Biz sağlık ve hayat merkezlerini önemsiyoruz çünkü insanlar işte diyetisyen ihtiyacı olduğu zaman, psikoloğa ihtiyacı olduğu zaman, fizyoterapiste ihtiyacı olduğu zaman, çocuk gelişimciye ihtiyacı olduğu zaman, spor ve egzersiz öğrenmeye, diş bakımını, kanser taramalarını yapabileceği bir alan olarak buralardan faydalanmalarını istiyoruz. İnsanlarımızın evlerine, yerleşim yerlerine çok yakın. Üstelik de ücretsiz bu hizmetleri alabildiği bir alan bunlar. Onun için buraları koruyucu sağlığın önemli unsurları olarak görüyoruz. Buralarda artık randevu sistemiyle insanlar istedikleri zaman gidebilir haldeler. Bunun yanında özellikle bu ay akciğer kanseri ayı, koruma ayı. Ben bağımlılıktan uzak kalınmasını, çünkü Türkiye'nin maalesef akciğer kanseri konusunda dünyada ilk üçte olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Ve sigara bunun en büyük nedeni, tütün kullanımı. Bu konuda da toplumun farkında olmasını, hep beraber sigarayı bırakmak için çaba harcamamız gerektiğini, Bunun için de mobil tırlarımız, mobil araçlarımızla insanlarımızın yanına gittiğimizi ve burayı gören insanlarımızın da özellikle sigara bırakan vatandaşlarımızla bu konuda ekiplerimizle beraber bu iradeyi göstermesini ve sağlıklı kalmaları için sigaradan kurtulmalarını bekliyoruz. Bunun yanında biliyorsunuz iki gün evvel organlarımı bağışladım, bütün organlarımı. Zaten doksan yedide askerdeyken bağışlamıştım ama elektronik sistemde artık e-nabız üzerinden, e-devlet üzerinden isteyen herkes organlarını bağışlayabiliyor. Organları bağışlamak esasında öldükten sonra, yaşamınızın sonundan sonra dahi bir insana can verebiliyorsunuz, iyilik yapabiliyorsunuz. Bu konuda biz dünyanın en iyi altyapısına, insan gücüne ve nakil konusunda da yüz kırk dokuz merkeziyle dünyada örnek olan bir ülkeyiz. Ama bu nakillerimizin çoğunu canlıdan yapıyoruz. Yani canlının karaciğerin yarısını alıyoruz, böbreğin bir tanesini alıyoruz. İnsanlarımız bu kadar özveriliyken lütfen öldükten ve hayatlarını kaybettikten sonra, yaşamlarından sonra organlarını bağışlasınlar. Bu esasında büyük bir iyilik gerekçesi, büyük bir iyilik ve mutluluk kaynağı. Onun için ben insanlarımızdan organlarını bağışlamasını özellikle E-Devlet üzerinden bunu yapmalarını bekliyoruz. Biliyorsunuz organ bağışlayan insanlarımızın birinci derece yakınlarını acil haricinde eğer organ ihtiyacı varsa önceliği aldık. Aynı zamanda bunlara şimdi de başka bir şey yapıyoruz. Organ bekleyen veya nakil olan insanlarımızı da randevu sistemimizde önceliği aldık. Bundan sonra bu konuda da onlara pozitif ayrımcılık yapacağız. Ben hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bizi burada misafir edip ağırlayan ve aynı zamanda da Afyon'u en iyi şekilde yöneten sayın yöneticilerimize, siyasilerimize çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyi, sağlıklı günlerde buluşmak dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Yukarı katta toplantımız.
Evet, biz